Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bölme işlemi problemleri çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki muzlar maymunlara eşit şekilde paylaştırıldığında her birine kaç muz düşer? Burada biz paylaştırma ifadesini görüyoruz. Paylaştırma dediğimiz zaman aklımıza bölme işlemi gelecek. Biz normalde 3 tane maymuna muzları nasıl paylaştırabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Bir tane muz birinci maymuna, ikinci muz ikinci maymuna, üçüncü muz üçüncü maymuna. Daha sonra tekrar başa dönüp muzları dağıtmaya devam ederiz. Dördüncü muz birinci maymun, beşinci muz ikinci maymun, altıncı muz üçüncü maymun. Daha sonra da tekrar başa dönerek bir sana bir sana bir sana şeklinde dağıtabiliriz. Ancak bunu yapmamıza artık gerek var mı? Hayır, çünkü biz bölme işleminin nasıl yapıldığını öğrendik. Önce muzlarımızı sayalım. Bakalım burada kaç tane muz varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane muzumuz var. Biz bu 12 tane muzu 3 tane maymuna paylaştıracağız. Yani böleceğiz. 12'yi 3'e bölüyoruz. Bölme işlemini nasıl yapıyorduk hatırlayalım. Üçer üçer 12'ye kadar sayıyorduk. Hadi sayalım. 3, 6, 9 ve 12. Kaç oldu? 4. 3 kere 4 12 diyoruz. Ve 12'den 12'yi çıkardık. 0 kaldı. Demek ki her bir maymuna 4 tane muz düştü. 4 tane muz birinci maymuna, 4 tane muz ikinci maymuna ve 4 tane muz üçüncü maymuna dağıttık. Bakın 4, 8, 12. 12 tane muz paylaştırılmış oldu. İkinci sorumuzla devam edelim. 28 balon 4 çocuğa eşit olarak paylaştırılıyor. Her bir çocuğa kaç balon düşer? 4 tane çocuğumuz bize verildi. 28 tane balonumuz var. 28 tane balonu bir sana bir sana bir sana bir sana şeklinde tek tek dağıtabildiğimiz gibi bölme işlemini öğrendiğimizden bölme işlemi yaparak da soruyu çözebiliriz. 28 tane balonumuz varmış. Biz bu 28 tane balonu ne yapacağız? 4 tane çocuğa paylaştıracağız. Yani 4'e böleceğiz. Bakın paylaştırılıyor kelimesini gördük. Bölme işlemi demektir. 28'i 4'e bölelim. 4'er 4'er 28'e kadar sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Yani 7 olmuş oldu. 4 kere 7, 28.
Ve 28'den 28 çıktı 0. Her bir çocuğa kaç tane balon düştü? 7 tane balon düştü. 7 tane birinci çocuğumuza, 7 tane ikinci çocuğumuza, 7 tane üçüncü çocuğumuza ve 7 tane dördüncü çocuğumuza balon düşmüş oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda bize şöyle demiş. 32 kilogram portakal 4 kasaya eşit şekilde koyuluyor. Her kasada kaç kilogram portakal olur? Bu soruya baktığımız zaman paylaştırma kelimesi geçmedi. Gruplama kelimesi geçmedi. Peki bu sorunun bölme işlemi olduğunu nasıl anlayacağız düşünelim. 32 kilogram portakalımız varmış. 4 kasaya eşit şekilde koyulmuş. Yani şöyle 4 tane kasamızı çizelim ve soruyu hayal edelim. 4 tane kasaya eşit şekilde koyuluyor. Yani birinci kasaya, ikinci kasaya, üçüncü kasaya, dördüncü kasaya 32 kilogram portakalı tek tek dağıtacağız. Koymak burada dağıtmak anlamına geldi. Eşit şekilde dağıtmak bölme işlemi anlamına gelir. O yüzden 32 kilogramı 4'e böleceğim. Hadi bakalım bölelim. 32 bölü 4 diyorum. Dörder dörder 32'ye kadar sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaç oldu? 8. 4 kere 8, 32. Çıkardığımız zaman 0 kalır. Demek ki her bir kasaya 8 kilogram portakal koyacağız. Birinci kasaya 8, ikinci kasaya 8, üçüncü kasaya 8, dördüncü kasaya 8 kilogram portakal koyduk. Zaten bu 8'leri 4 tane 8'i topladığımız zaman 32'ye ulaştığımızı göreceksiniz. Dördüncü sorumuz, Terzi Ahmet 35 metre kumaşın 15 metresini satıyor. Kalan kumaşı iki eş parçaya ayırıyor. Her bir kumaş kaç metredir? Terzi Ahmet'in yaptıklarını sırayla uygulayalım. Bize ilk cümlede dedi ki Terzi Ahmet 35 metre kumaşın 15 metresini satıyor. Düşünüyorum. 35 metre kumaşı var. 15'ini satıyor. Satınca kumaşı azalır. Azalırsa çıkarma işlemi yaparım. O zaman bu soruda önce 35'ten 15'i çıkaracağım. 5'ten 5 çıktı. 0 kaldı. 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. Terzi Ahmet 15 metresini satınca geriye 20 metre kumaşı kaldı. Peki daha sonra bu 20 metrelik kumaşı ne yaptı? İki eş parçaya ayırdı. İki eş parçayı ayırmak demek ikiye bölmek demektir. O zaman 20'yi 2'ye bölüyorum. İkişer ikişer 20'ye kadar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Kaç olmuş oldu cevabımız? 10 olmuş oldu. 2 kere 10, 20'dir. Kalan 0. Demek ki her bir kumaş 10 metre olmuş oldu. Cevabımız 10'dur. Beşinci sorumuz, 23 kişilik sınıfımıza 2 öğrenci daha geldi. Daha sonra öğretmenimiz bizi 5 gruba ayırdı. Her grupta kaç öğrenci vardır? Yine bu sınıfta olanları bir kendimize anlatalım. 23 kişilik bir sınıf düşünelim. 2 öğrenci daha geldi diyor ilk cümlesinde. Sınıfımıza öğrenci gelirse sınıf mevcudumuz artar. Biz o zaman ne yaparız? Toplama işlemi yaparız. 23 kişilik sınıf vardı ve 2 öğrenci geldi. Sınıf mevcudumuz arttı. Toplayalım. 3 ile 2'yi topladım. 5, 2 burada vardı, aşağı indirdim. 25. Demek ki bizim sınıfımız şu anda 25 kişi. Daha sonra öğretmenimiz ne yaptı? 5 gruba ayırdı. Yani bizi böldü. 25 kişiyi 5 gruba ayıracağız. Bölme işlemi demektir. Bölelim o zaman. 25'i 5'e bölüyorum. Beşer beşer 25'e kadar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25. 5 yazıyoruz. 5 kere 5, 25. Çıkardık 0. Demek ki her grupta 5 öğrenci vardır. Altıncı sorumuzla devam edelim. Emel her gün 4'er sayfa kitap okuyarak 36 sayfalık kitabı kaç günde bitirir? Bakıyoruz soruya, bize hangi bilgiler verildi? Emel her gün 4 sayfa kitap okuyor ve 36 sayfalık kitabı kaç günde bitireceğini bize soruyor. Şöyle düşünelim. Biz bir kitabı okursak sürekli olarak ne yapar kitabımızın kalan sayfası? Azalır. Sürekli olarak çıkarma işlemi yaparız. Bu soruyu önce çıkarma işlemi yaparak çözelim. 36 sayfalık bir kitabı vardı Emel'in. Her gün 4 sayfa okuyor dedi. Birinci gün 4 sayfa okudu. Demek ki kitabı 4 sayfa eksilecek. 36'dan 4'ü çıkarıyorum. 32 sayfa kitabı kaldı. İkinci gün geldi. Emel yine 4 sayfa kitap okuyacak. 32 sayfası kalmıştı. 4 sayfasını okuyacak. Çünkü her gün 4 sayfa okuyor. 32'den 4'ü çıkardım. 28 kaldı. Demek ki Emel'in okuması gereken şu anda 28 sayfa kitabı var. Emel her gün 4 sayfa okumaya devam etsin. 28 sayfası kalmıştı. Üçüncü gün geldi. Yine 4 sayfa kitap okudu. Emel'in 24 sayfası kaldı.
Daha sonra dördüncü gün geldi. Dördüncü günde 4 sayfa kitap okudu. Okuyacağı kitap sayısı azalmış oldu. 24'ten 4'ü çıkardım. 20 sayfası kaldı. Emel okumaya devam ediyor. 20 sayfası kalmıştı. Beşinci gün 4 sayfa daha okudu. 16 sayfası kaldı. Devam edelim. 6. gündeyiz. 16 sayfası kalmıştı. 4 okudu. 12 sayfası kaldı. 12 sayfasından ertesi günü yine 4 sayfa okudu. Şu anda bakın daha 8 sayfa kitabı var. Emel okumaya devam ediyor. 8 sayfanın yine 4 sayfasını okudu. 4 sayfası kaldı. Ertesi gün 4 sayfadan 4'ünü okudu. 0, yani Emel'in kitabı bitmiş oldu. Bakalım Emel kaç günde bitirmiştir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Emel bu kitabı 9 günde bitirdi. Cevabımız 9. Peki bunu böyle yazarak çözmemize gerek var mıydı? Hayır, yoktu. Ne demiştik biz? Çıkarma işleminin kısa yoldan yapılması bölme işlemiydi. Ama nasıl çıkarma işlemini? Sürekli aynı sayıları çıkardığımızda biz bölme işlemini yapıyorduk. Biz bu problemde ne yaptık? Sürekli olarak 4, 4, 4, 4 çıkardık. O zaman biz bu soruyu şöyle de çözebilirdik. 36 sayfalık bir kitabın her gün 4 sayfasını okuduğu için 4'e bölüyoruz. Cevabımız yine 9 oluyor. 4 kere 9, 36, çıkardım 0. Bakın yine cevabımız 9 olmuş oldu. 7. sorumuza bakalım. 21 litrelik damacananın içinde bulunan su 3 litrelik şişelere doldurulacaktır. Kaç şişe gereklidir? Düşünüyoruz soruyu. 21 litrelik bir damacanamız var. Çizelim. Şöyle büyükçe bir damacana. İçinde 21 litre su var. Biz bu suyu ne yapacağız? 3 litrelik şişelere dolduracağız. Hayal edelim. 21 vardı. 3 doldurdum. 3 azalmış oldu içindeki. 18 kaldı. 1 3 daha doldurdum. Ne oldu? 15 kaldı. 1 3 daha doldurdum. Ne oldu? 12 kaldı. 3 daha doldurdum şişeye. 3 eksilmiş oldu. 9 kaldı. Sürekli olarak 3, 3, 3, 3 dolduracağım ve buradaki üçer üçer azalmış olacak. 6. soruda çözdüğümüz gibi sürekli 3 çıkarmam lazım. Neyse ki biz bunun kısa yolunu biliyoruz. Kısa yolu bunun bölme işlemidir. 21 litrelik damacanayı üçer üçer dolduracağım için 3 3 azaltacağım için 3'e bölüyorum ve kaç şişe gerekli olduğunu buluyorum. Bölelim bakalım. Üçer üçer 21'e kadar sayalım.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç yaptı? 7. 3 kere 7, 21. Çıkardığımız zaman 0. Demek ki 7 tane şişe gereklidir diyorum. Cevabımız 7 olmuş oldu. Gelelim 8. sorumuza. Bir çiftlikteki ineklerin ayak sayıları toplamı 24'tür. Bu çiftlikte kaç inek vardır? Ayak sayısı sorusunu biz çarpma işleminden hatırlıyoruz. Çarpma işleminde biz ne yapmıştık? 4 tane inek vardır. Her ineğin 4 ayağı vardır. 4 çarpı 4 16 ayak diye bulmuştuk. Bu sefer tam tersten gideceğiz. İneklerin ayak sayıları toplamına 24 dedi. Düşünüyorum, ineklerin ayak sayısı ineğin 4 tane ayağı vardır. Yani şöyle yapmışlar. Birinci inek 4, ikinci inek 4 ayak. Kaç yaptı? 8 ayak. 24'e ulaşmam lazım. 4 tane daha ekledim. 4, 8, 12 tane ayak oldu. Bir 4 daha ekledim. 4, 8, 12, 16 tane ayak var. Şu an 24'e ulaşmak istiyorum. 4 daha ekledim. 4, 8, 12, 16, 20. Bir 4 daha ekledim. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Şu anda 24 tane ayak var. Bir tane inekte 4 ayak var. Yani bir tane inek bu. İkinci ineğimiz, üçüncü inek, dördüncü inek, beşinci inek, altıncı inek. Demek ki bu çiftlikte 6 tane inek vardır diyorum. Şöyle inek de yazalım. Peki bunu sürekli olarak böyle 4, 4, 4, 4 yazarak mı çözeceğim? Hayır. Ne yapıyorum? 24 tane ayak vardır diyorum. Bir tane inekte 4 ayak olduğu için 4'e bölüyorum. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bakın yine cevabımız kaç yaptı? 6 yaptı. 4 kere 6, 24. Çıkarıyoruz 0. Cevabımız 6 inek vardır oldu. 9. sorumuz. 4 deste kitap 5 katlı rafa yerleştirilecektir. Her kata kaç kitap koyulmalıdır? 4 deste kitap dedi. Burada hemen 4 destenin kaç tane olduğunu yazalım. 4 deste 40 tanedir. Demek ki 40 kitap 5 katlı rafa yerleştirilecek. Şöyle düşünelim 5 katlı rafımızı. Bölelim. 40 tane kitabı bu raflara eşit şekilde yerleştireceğim. Yani paylaştıracağım. Yani bölme işlemi. 40'ı 5'e bölelim.
Beşer beşer 40'a kadar sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Kaç yaptı? 8. 5 kere 8, 40. 40'tan 40 çıkardık. 0 kaldı. Demek ki her rafa 8 tane kitap koyacağım. Şöyle yazalım. 8 birinci rafa, 8 ikinci rafa, 8 üçüncü raf, 8 dördüncü raf ve 8 beşinci rafa koydum. Şimdi ise sıra sizde. 37 yumurtanın 5 tanesi kırıldı. Geri kalan yumurtalar ise 4 kutuya eşit sayıda yerleştiriliyor. Buna göre her kutuda kaç yumurta vardır? Sorunun cevabını aşağıya yorum olarak yazın. Evet sevgili öğrenciler, bölme işlemi problemlerini bitirdik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmaya ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.